Köşkü'ne giderdik ve 1-2 saati Atatürk'le beraber geçirirdim 1,5 yaşıma kadar. Fakat 1,5 yaşımdan sonra Atatürk bu böyle olmayacak Vasfiye, siz çocukla artık saraya yerleşin çünkü ben bu çocuğu çok seviyorum, bundan ayrı kalamam dediği zaman biz 1,5 yaşından itibaren tamamen köşke yerleşmiş olduk.
Atatürk'ün gezilerinde devamlı yanında bulunuyorsunuz. Bakın bu fotoğraflar da bunları gösteriyor. Bunlara ilişkin bir anınızı anlatır mısınız Ülkü Hanım? Şu ne efendim?
Evet.
Ne zaman?
Evet, bu Cumhuriyet Bayramı'nda olacak.
Evet, yanındasınız yine.
Bir Cumhuriyet Bayramı'nda. Evet efendim.
Şurada bir fotoğraf görüyorum.
Evet, bu Gazi Orman Çiftliği'ndeki evde.
Evet. Şu efendim?
Evet, bu Gazi Orman Çiftliği'nde bira fabrikasında bana bira içirirken kucağında.
Evet. Başka bir hayli fotoğraflar var. Tabii şimdi göremiyoruz.
Evet.
Şeyde şurada da bir fotoğraf görüyorum.
Evet, bu da bir gezimizde, vapurla gezimizde.
Evet. Evet, bir başka vapurda bir gezide herhalde.
Evet.
Evet. Bu gezilere ilişkin anılarınız olacaktır elbette.
Evet.
Hatırladığınız var mı?